Ben aslında oyuncu olmak istiyorum.
Ya
Yani iki tane ajansa kayıt oldum bile ama henüz bir şey gelmedi.
ne güzel. Demek oyuncu olmak istiyorsun. Peki yeteneğin var mı?
Bak bana çocuk. Gözlerimdeki buğu sana yansırsa sen kör olursun. Sen narinsin, şımarıksın. Bense Mısırlı bir hayat kaybedeni.
Hem senin yüzünden düştüm ben. İstediklerimi yapmak zorundasın Ayça.
Şunu söylemeliyim ki gayet iyisin. Sen bu hafta ezberini yap, haftaya provalara başlayalım.
Buyurun efendim.
Sen bir daha buraya gelme kızım. Ben başka bir temizlikçi bakacağım.
Ayça sana bir şey soracağım.
Pardon. Efendim anne. Evet tamam. Alacağım anneciğim ilacı. Tamam anneciğim hemen alıyorum. Tamam çıkıyorum hemen. Çok affedersiniz gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın.
Ama yeni filmimde oynayacak genç kızı bulmak oldukça uzun zamanımı aldı. Bunun için birçok genç kızla kendimi hiç tanıtmadan uzun uzun sohbet edip onları doğal hallerinde tanımaya çalıştım. Ve en sonunda doğru oyuncuyu buldum.
Sanki soyun gitsin, evinin konforunda güvendesin. Oh vallahi ne güzel iş.
Hayır olmaz dedim.
Bu ne ya lan? Ben bunun için para vereceğim ya. Saçmalığa bak.
Madem beni seviyorsun, benim için bir şey yap.